Afrika'nın kavurucu kalbinde, sıcak kumların arasında sessizce süzülen minik bir mucize yaşar. Fennek tilkisi. Yalnızca 1,5 kilogram ağırlığında olan bu tilki, dünyanın en küçük tilkisi olmasına rağmen çölün zorlu koşullarına karşı şaşırtıcı bir uyum geliştirmiştir. Dev gibi görünen kulakları sadece iyi duymak için değil, aynı zamanda vücut ısısını dengelemek için doğal bir klima görevi görür. Geceleri avlanır, gündüzleri ise serin kalmak için yerin altına kazdığı tünellerde uyur, su içmeden günlerce hayatta kalabilir. Çünkü ihtiyacı olan nemi böceklerden, yumurtalardan ve meyvelerden alır. Aynı zamanda son derece sessiz hareket eder. Bu sayede hem avcılarından saklanabilir, hem de avına fark ettirmeden yaklaşabilir. Ama asıl şaşırtıcı olan şey, bu minik canlının karanlık çölde bir termal radar gibi davranması. Kulakları o kadar hassastır ki yer altında hareket eden bir kertenkeleyi bile duyabilir. O, kumun sessiz avcısı, doğanın zarif ama kararlı savaşçısı, fennek tilkisi.